Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite mi oynuyoruz? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Winterfest güncellemesini deniyoruz demeyeceğim ha.
Aynen öyle.
Bugün Winterfest gelmiş. Böyle beleş ödüller alınabileceği bir yer var. Şurada Lexa var. Map değişmiş, böyle karlı yerler falan eklenmiş. Şimdi biz bu üç salak, bak Furkan Prime sıfır değil, Furkan Prime birin kardeşi Furkan Prime sıfır ve Kaiga Akaba'nın fanı Cemo ile birlikteyiz. Map'in neredeyse yarısı karlı olmuş.
Oo.
Bahtsız Baraka yeni bir yere gelmiş.
Savaş otobüsü.
Bura bomboştu kanka.
Bu ne? Mükemmel bir hediye, bir şey aldım.
Abi bak gelecek senenin yılbaşı ama çok güzel olacak benim için.
Of. Evet arkadaşlar, bir tane yılbaşı hediyesi gelmiş. Zaten her sene geliyor. Atınca içinden ne çıktı? Mavi gazoz çıktı lan.
Oha.
Cemo birim var burada.
Öldüm.
Cemo adam var, adam var. Karınit kim adam var. Neymar!
Mavi gazoz çıktı bana ya.
Neymar down.
Kardeşim.
Jet sumo attı adam ya.
Hasar veriyor lan.
Donmuş ayaklar. Bu geçen sene de vardı. Çok gereksiz bir eşya gerçekten. Abi benim eğim neydi öyle ya? Donmuş ayaklar gelmiş. Böyle ayaklarını kay kaygan yapıyor.
Düşünsene. Harbiden dayı arkasını bekliyormuş.
Lan Cemo'nun amına koydular.
Keşke daha uzun sürseydi ama yani.
Bir de down.
Tipi bombası. Yılbaşı hediyesi buldum.
Kaç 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 kaç.
Ne abi? Bir şey çıkmadı.
Aldım aldım aldım. O DeLorean. DeLorean'ı buldum. Back to the Future arabasını buldum. Arkadaşlar Back to the Future arabası geldi. seksen sekiz kilometre hızı dönüşünce animasyon geliyor.
Bu nasıl?
Animasyon gelmedi, bir dakika.
Rus.
Evet.
Aa. Bak ışınlandın mı amına koyayım?
Aşırı havalı. Ge-
O neydi oğlum?
Ne oldu lan?
geçmişe döndüm. Geçmişe döndü ve burada bir araba var.
What?
Sandık var.
Aa ben de şekil bir.
Ve sandıktan Gold Scar çıktı. Aa!
Mermim sıfır, mermim sıfır. Ananı.
John Cena! John Cena! Bir dakika.
Dostaya patlatacağım. Oha! Bu ne kanka? Sen indireceğin yere sokayım yani. Adam bizi öldürmeye indirdi ya resmen.
Aa, arkamda.
İsmail yerdeki canlanıyor.
Hayır! Gel.
Ben çok oynamayacağım ha bu arada, haberin olsun.
Rak.
İsmail.
Rak.
Çok oynayamayacağım, haberin olsun.
Tamam daha üç kere niye şey diyor.
Yardım yardım.
Tam Prime'ı kurtaracağız.
Gerçek adam mı bu? Oha oğlum o ne?
Ya kilimi çaldı. Urr. Onu nasıl kaçırdım?
Aptal Furkan can bas. Babanı s- Bu, ya bu, bu süremiyoruz ya.
<clears throat>
O, o canlandırma arabası bana koşacaksın
Biz de bir oynarken.
Tam orada da var.
Yo çok az vardı. Ama ben yeniden diyorum. Yeniden de oynuyorduk biz İsmail.
Yani. Adam Scar kullanıyor.
Hani ben diyordum ya İsmail sınavdan sonra İsmail.
Adam adam Scar kullanıyor ve cezasını verdim. Aynen kalkın.
Öldüm. Ananı sikeyim. Fişekten küçük öldüm.
Oğlum ben çok iyiyim ya. Gibi sürüyorsun ya.
Çabuk biz.
Lan o altın benim lan.
Ne?
Yarısı benim. Uç hepsini aldı.
Aynen. <laughs>
Oha.
Aha şuradalar. Ya ağacı s**.
Ne ara gittin oraya yarram?
Senin gibi yavaş mıydı lan? Hatsune Miku. Sen onunla git, ben bununla gideceğim.
Gel yarışalım.
Aynen. Canlandırma müdürüsüyle yarış. Dönmüyor araba, şuna bak. Ha boh to boh. Boh to down. Sniper vuruşu.
<laughs> Adam var. Ha, burada.
Ah sağdan biri sağdan götüm deliniyor.
Adamların eğimi iyi galiba. İsmail sende uzak mesafe ne var?
A R ile sniper. Bir şey diyeyim mi? Ben hepsini vurdum ha. Cemo kaç kişi sen?
Onun sikeyim.
Adamı yüz iki vurdum.
Ya bu ne kanka? Ya sikerim. Kaldır.
Uf adamı diktim ha. Oğlum sen bence öl, kartını alayım.
Sana mı?
Ağacın arkasına gir. Ben niye ağacın arkasına girmiyorum ki? Ağacı siktiler ama. Canlandırma arabası orada. Adam geldi. Can basalım arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum. Onun üzerinden puanlayın arkadaşlar.
Benim arabayı çalmış.
Oğlum can yok. Hayır ya, uzaktan da biri sıkıyor. <laughs>
Furkan acil gel.
Ne?
Lan bu kapıyı mı kapatıyor bak.
Furkan'ın arasında dur.
Oo.
Adam geldi ananı s**. Ya adam bir git ya.
Adam geldi kanka yarrağı. Al öldürdü beni Cemo. Bir de bana hasar veriyor.
Aynen öldürdü ama. Tyler the Creator down.
Bunu görüyor musun? <laughs> Sana girsin.
Baba, babana gir.
Someone's shooting at me. Someone's shooting at me. Oh, oh, someone's shooting at me.
Ben nasıl vuramadım onu?
Sure, sure, I killed them. I need your money to survive.
Seni koyarım.
Aksan iyiydi arkadaşlar bu arada, yanlış anlamayın. Hindi aksanı çok Grilled chicken.
Cemo eat grilled chicken. Eat chicken.
Grilled chicken'ı
Eat grilled chicken.
Fuck. Fuck ne?
Ya amına koyacağım bak.
Aramaz.
Babana koy. Şuna.
Bottan araca biniyoruz.
Baban bu. Vay amına koyayım.
Bir tane mermi vuramadım malım.
Ha, Dora dedim.
Çalamadım, soruyu sorman lazım. Bu ne lan?
Kill Bill kadınlar geldi.
Diyorlar bir de. Acaba sıkıyorlar.
Onlardanım aslında.
<laughs> Harbiden Cemil Sal ya.
Ben dedi adam yarrağı yedi. Onun sikim ölüyorum.
Ben bana gelsin.
Oha! Aimbot açmış.
Allah.
Oğlum ne oluyor ya? So, so, sağ altta neden Epic Games?
Lan kart gel artık.
Adam kar topu atıyor ya. Adam adam bana kar topu atarak öldüreceğini düşünüyor ya.
Bana geliyor, bana geliyor. Ya.
Oğlum sen neye öldün?
dört yüz değil bu.
Adamı six seven vurdum lan.
İndir.
Abi Allah aşkına şu yetmiş iki gün sonra şu Dead by Daylight. Tam T C M'de oynarız. Fark etmez ama öyle bir o öyle tarzda bir oyun oynamak istiyorum ya. Bu arada geçen öğretmen bizi o kadar rahatlattı ki. Dedi ki
Oho, ne diyor? Ne diyor?
Oğlum ne diyor lan? Hayır ya.
Azerbaycanca, Azerbaycanca'da şey ne demek?
Hayır <laughs> Azerbaycan.
Azerbaycanca'da ağım ne demek?
Am mı?
<laughs> Hayır oğlum, mal mısın?
Hemen oha ne alaka oğlum, onu nerede anladın?
Ne oğlum?
Azer Azerbaycanca'da ağım ne demek?
Ağım ne oğlum?
Yarrağım.
<laughs> Yedi bunu. Bir şey diyeyim mi? Bahtsız Baraka dışında diğer yerler yılbaşı temasını hissettirmiyor.
Aynen.
Harbiden.
Okulu S M G'li adamları alırsam de. Önüne gelecek, önüne.
Ben aldım galiba.
Ne bu ya? Bunu nereye götürüyor? Aa! Map'e bakın. Alana bakın yani.
Üçgen. Ananı kardan adam.
Ne üçgeni oğlum? Kardan adam. Of! Şu süper kahraman sezonu bak var ya. Hayatımda oynadığım en iyi sezonlardan.
Bok gibi sen bu arada. Sen abartıyorsun sanki.
Efsane.
Ve biliyorum yapı.
Of. Of. Adam ya bu.
Allah. Allah.
Konuşurum. Ya kanka biletini alsaydım ya.
Oha, bu eğim ne?
Bilet almak istiyorum. Amerika'da şey on yedi yaşında da
Güzel.
Aa, düşerek öleceğim sandım.
ehliyet alınıyor. Keşke bizde de böyle bir şey olsa ya.
Abi bu eğim ne ya?
Neyi mi kanka?
Ne ne eğim amına koyayım burada adamlarla savaşıyorum.
Aç. O ne amına koyayım? Ben nasıl geleceğim oraya?
Yemem.
Ha.
Gelin gelin aşağı gelin lan.
La öz... Bir de cama baktı ya binilmiyor.
Niye böyle bir şey yaptın oğlum? Hadi kaldırsana oğlum, bir şey atacağım ya. <laughs> Kardan oldu salak. Yapamıyorum kardeşim. İn, indim in, in.
Ya oha, bu da mı çok dalgasın? Bana geldi geldi ya.
O dayan. Adam elli üç vurdum.
Ulan yüz ya bir tane canı var bak. Hani vursam bir tane.
Şey bindi.
Lan şuna bir tane vurun, canı sıfır ya.
Al şunu. Dur ben havadakini alacağım.
Ben aldım. Değilim amına koydum.
E oğlum hiç elinde değil mi ama?
Tamam elimde de yanımda değil. Arabaya bindim o.
Göremiyorum.
Ya. Amına koydum bunu.
altıya çıktım.
Ya bu Scar'ın ben amına koyayım ya. Gibi.
Ben şu an hiçbir şey yapamam ya. Bu maç niye bu kadar bok gibi geçti ya? Kesecek misin?
Ya koyacağım amına. Oğlum iki taraftan yiyorum yeter oğlum, niye herkes bana oynuyor ya?
Tamam sansürle. Yarrak kafa.
Tara tara minigunla tara. Sarın oğlum minigunla tara. Minigunla tara, koşma kaçma, bir kere saldır. Sar.
Çizgi film karakteri gibisiniz.
Hadi lan.
Hadi. Hadi.
Ne?
Altı canı var.
Canım dur.
Diye.
Abla canım Aa.
Hadi Furkan. Hadi Furkan. O kör gözünü sikeyim hadi.
Hayır.